Hadi ölün lan ona.
Öldü biri.
Geliyorum.
Geri gelmen lazım hızlıca.
Geliyorum.
Sen mi geldin?
Aynen.
Sen mi geldin lan?
Hı hı.
So- solda bir yerde dikkat. Yukarıda.
Bu ooo ağır şey giymiş.
Evi zırh giymiş.
Lan oğlum muteliymişim. Heavy zırh giymiş. Geliyorum geliyorum ölme. Yatağım var yakında. Keseriz o piçi bir şekilde ya. Arkadaş gelecek ama dışarıdan. Heavy zırh ne anasını siktim çocuğu, şaka mısın sen? Arkadaş da geliyor. Naked dışarıdan elinde bir şey var ama. Aha çıktı lan. Ha, sen misin?
Nereden geliyor?
Bak ee, iki yüz altmış tarafından geliyordu.
Nereden?
Türk da bunlar.
Ona ona nereden at- re- şey öldürebiliriz mi ya? Alabildin mi silahını?
Hmm. Dibe aldım. Dur şey nerede?
Ayağına doğru sıkmak lazım. Dur hemen girme dikkat et.
Burada piç öyle bakıyorum merdivenin çıkışına bakıyorum. Lan merdivende bir tane daha var ha. Buna şov yapabiliriz amına koyayım.
Her türlü keser ki.
Kaçmış ki piç.
Yok o. Ananı vurdu bir tane. Canım yok. Yanıcı mermi olmadığı sürece zor ona.
Dur dur. Reload atacak ki şimdi salak.
yirmi canım var.
Reloadluyor. Öldü gel.
Hadi helal. Bir şey kalmamış ki.
Amına kodumun çocuğu.
Patlayıcıyı buraya atmış.
Çok, çok akıllı ya kardeşimiz.
Ananı.